Sevgili dostlar, hepinize günaydınlar. Bugün Ay Yay burcunda ilerliyor. Ay Yay enerjisi güne pozitif bir enerji verecektir. Olaylara daha e, pozitif yönden bakmamız çok daha muhtemeldir bugün. E, ve Ay Yay enerjisi özellikle her türlü konuda yeni deneyimlere, e, yeni maceralara bizi itecektir. Öğrenme aşkı e, bugün içinde oldukça yüksek olacaktır. Gün genelinde açılarımız da çok güzel. E, uzun aradan sonra gerçekten güzel bir gün e, bugün diyebilirim. Ee, sabah saatlerinde Güneşle Ay arasındaki olumlu kombinasyon etkileri hala devam ediyor. E, bu saatlerde atacağımız her türlü adım e, iyi sonuçlar verecektir. Özellikle ikili ilişkiler e, sayesinde e, olumlu aksiyonlar alabiliriz. Birbirimize destek olabiliriz bu saatlerde. Otorite figürleriyle iletişim kurmak açısından da yine oldukça güzel saatlerdir. E, bir e, konuyu paylaşmak, bir talepte bulunmak için e, aile büyüklerimizle, babamızla, annemizle, iş yerinde patronumuzla, yöneticimizle e, bugün sabah erken saatlerde görüşürsek daha iyi sonuçlar alma ihtimalimiz yüksek olacaktır. Yine hedef ve amaçlarımız doğrultusunda her türlü adımı bu saatlerde atabiliriz. Öğlen saatlerinde ayın Kiron'la güzel bir kombinasyonu var. Yaralı şifacıyla oluşan bu kombinasyon özellikle başka insanlara şifa olmak, onların, onların duygusal ve yaralarını ve acılarını sarmak adına onları motive etmek için kullanılabilir. Yine aynı şekilde siz de kendi yaralarınızı sarmak adına başkalarından bu saatlerde destek alabilirsiniz. Akşam saatleri geldiğinde ayın Mars'la güzel bir kombinasyonu var. Mars'ın motivasyon, cesaret ve güç veren enerjisiyle yine her türlü konuda adım atmak oldukça mümkün. Güç ve efor gerektiren her işi bu saatlerde halledebilirsiniz. Enerjiniz ve cesaretiniz tavan olduğu için risk almanız gereken bir konu varsa yine bu saatleri o konu için kullanabilirsiniz. Gece saatleri geldiğinde ise ayın Venüs'le güzel bir kombinasyonu var. Bu açı ise tabii ki ikili ilişkilere öncelikle iyi gelecektir. Aşk e, ve ilişki için fırsatlar sunan e, olaylar bu saatlerde gerçekleşebilir. Zaten mevcutta bir ilişkiniz varsa bu saatler sizin için oldukça keyifli ve verimli olacaktır. Yine gece saatlerinde estetik güzellik konularında, kişisel bakım konularında bir aksiyon almak istiyorsanız oldukça elverişli bir ortam oluşacaktır diyebilirim. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Genel olarak dediğim gibi oldukça güzel bir gün bizi bekliyor. İyi değerlendirmenizi öneriyorum. Hepinize çok iyi ve sağlıklı bir gün dilerim. Görüşmek üzere.